Usta tiyatrocu hayatını kaybetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları sanatçısı Ersan Uysal vefat etti. Uysal yarın toprağa verilecek. Haberimize geçmeden önce lütfen siz de videomuzu beğenmeyi unutmayın. İBB Şehir Tiyatroları tarafından yapılan açıklamada değerli sanatçı, tiyatro oyuncusu, yönetmen ve seslendirme sanatçısı Ersan Uysal'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kederli ailesine, tüm sevenlerine ve Türk tiyatrosuna başsağlığı dileriz. Ersan Uysal'ın cenazesi 28 Eylül 2020 Pazartesi günü saat 3'te Topkapı Çamlık Mezarlığı'nda toprağa verilecektir denildi. Peki usta oyuncu Ersan Uysal kimdir? Ersan Uysal 1937 yılında Isparta'da doğdu. 1961 yılında Oraloğlu Tiyatrosu'nda profesyonel tiyatro hayatına başlayan Uysal, 1961-62 sezonunda Muhsin Ertuğrul tarafından şehir tiyatrolarına alındı. 1967 yılında rejisör oldu. Turan Oflazoğlu'nun yazdığı Allah'ın Dediği Olur sahneye koyduğu ilk oyundur. Ünlü oyuncuya Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Lütfen siz de videomuzu beğenip kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.